Merhaba gençler, sizinle beraber bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Abicim güzel bir evimiz var, tanıtmak isterim. Abi ev süper ya, şuna bak ama. Her neyse gençler, bir dışarıya çıkalım. Hey, evin ismi de bu amına koyayım. Yiğit King ile Hüso King. Her neyse gençler, şunu bir dakika şuraya alalım. Tamamdır. Abi kaç gündür girmiyorum ya. King'im nerede acaba? Daha buraya da çiftlik yaptık biliyorsunuz mu? <clears throat> Süper bir çiftliğimiz vardır abiciğim. Benim lootum gitmiş ya. Çok kötü olmuş bu. Her neyse birazcık köyümüzü bir ziyaret edelim. Köyümüze gidelim. Oho, King'im orada. Baba Pro ya bu adam. Ulan Baba Pro. Şuna bak ama. Her neyse gençler. Abi en son ticaret falan yapıyorduk amına koyayım. Ne oldu ya? Takas falan diyeceğim de üstümde hiçbir şey yok ki benim. En son ölmüştüm. Ondan sonra da zaten bir şey alamadım. Bizim sandıklara falan bakayım abi. Sandıklarda falan bir şey varsa yapıştırmaya devam edebiliriz zaten. Abi bu arada yerimiz çok iyi ya. Şuna bakın ya. Şurada ağaçlarımız vardı da kestik tabii. Kingiz abi biz. Girelim abi. Benim alabileceğim bir şey var mı? Şuradan basayım. Yok. Buradan alabileceğim bir şey yok gibi. Yok ya, evet. Aynen öyle. Benim şu an birazcık koyun vurmam falan lazım. Koyunumu vurayım. Ya da inek işte, biraz yemek lazım bana. Hatta şurada bir şeyler varsa bunları besleyeyim amına koyayım. Daha büyümemişler ki ya. Makasım vardı benim. Makasıma ne oldu? O da gitmiş. Hayda. Lan keşke de oyunu bilsek amına koyayım. Kingler oyunu bilmiyoruz anasını satayım ya. Şu küreğim var mıydı benim? Küreğim de yok. Kürek. Helal lan. Helal lan King. Bana kürek attı amına koyayım. Hem de altın kürek. Pardon, altın demişim. Elmas amına koyayım. Kafam karıştı ya. Neyse buraya ben güzel bir şey yapacağım abi. Gençler ha demeyi unuttum. Bu arada videoyu beğenmeyi falan unutmayın gençler. Abone de olabilirsiniz. Bu ne oğlum? Nerede lan benim kılıcım? Kılıcım yok amına koyayım. Neyse yine de tek attık abi. Hani bana sadece benim gözümü ölüler görür ama.
Yazalım. <laughs> King'e yazdım oğlum. Ama benim ağaç kırmam falan lazım lan. Dur bir dakika, paltam var. Tamamdır. Köşelerini ağaçla yapacağım için biraz benim ağaç kırmam lazım. Düşünüyorum şu an, King yazmış. <laughs> Oğlum King düşünüyormuş lan. Neyse. O düşünsün. Biz de ağaç kıralım. Çünkü köşelerini ağaçtan yapmayı düşünüyorum abicim. Yani benim evim şekil olması lazım, tamam mı gençler? Benim püf noktam amına koyayım. Dayı ağaç da yok ki burada fazla. Neyse, olanlarla yetinelim biz de. Abi kıramıyorum da bunu. Kırdık kırdık kırdık, hadi hadi sen de gel. Tamamdır, süper. Ho, bu ağaç neymiş lan? Harbi anasını satayım. Çok büyük bir ağaç. Abi bunu bir kırayım. Bu bana yeter ya aslında. Yağmur yağıyor. En sevdiğim. King durdur da yağmur yağıyor. Abi bana bir 30 tane yeter diye düşünüyorum ya. Kaç katlı yaparız? 8 olabilir bak. Ne kadar büyük bir ağaçmış lan bu. Dur, kaç tane almışsın? 34. Yaparız ya, yeter bu. Bence yeter yani, değil mi? Yok ya, birazcık daha kırayım. İçime sinmedi amına koyayım. Burayı da kırarsam yeter ya. Evet evet, fazlası zarar amına koyayım. Bir şeyler yaparız ya. Fazla gösterişli bir şey de istemiyorum zaten. Küçük bir kulüp olsun yeter benim için amına koyayım. Yani şato da yapabilirim ama neyse. Köylüleri de kölem yapacağım amına koyayım.
Tamam tamam. İnandım inandım, tamam.
Dur bir dakika. King nerede lan? Neyse. Daha şöyle şöyle döşeyebilirim. Dur. Şunu şuraya koyayım. İnşallah yeter ya odun. Abi yetmezse sıkıntı bak. Şunları da alayım abi. Tamam. Şimdi. Gençler şimdi amına koyayım. Dur bakayım. Buradan mı başlayalım? Evet. 4, 5, 6 olsun. 6, 6 yeter mi? İdeal bence. Abi.
Dur bir uzunluğuna bakıyorum. Ne yapıyor lan, bana mı bakıyor? Ne yapıyor amına? 9, 10, 11, 12. 12 yeter mi? 13. Yeter, evet evet. Bayağı da güzel oldu ha. Ha, çok güzel ilerliyor zaman abi. Doğru yaptım değil mi lan? Tamam. Her indiğimde de canım azalıyor ya. Dur bakayım, sen yap demiş. Odun lazım. Tamamdır. Abi yazdık. Kaç saydım lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 saymıştım orayı da değil mi? He, tamamdır. 14 yeter bence. He, tamamdır. Şöyle bir yanlamasına bakınca bayağı dehşet bir şey oldu bu ha. Hatta dur dur dur. Oo, dur dur, çok çok feci bir şey yapacağım. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6 mı yapayım? Yok. Abi çok fena şeyler düşünüyorum ben şu an. 2, 3, 4, 5. Abi eşit mi oldu? Eşit oldu. Abi şuradan her düştüğümde canım azalıyor. Öleceğim ama. Bunun bir kurtuluş yolu yok mu ya? Canım da yok ki amına koyayım. Sonra burayı geri eşitlemem lazım. Eşit 2, 3, 4, 5, 6 yaptık. Tamam, çok iyi. Abi fazla da devam ettireceğimi düşünmüyorum. Dur. Nasıl yaparım abi? Düşünüyorum da şu an var ya, şato yapmayı düşünüyorum ben amına koyayım. Cidden çok iyi gidiyorum şu an. Burasını yatak yaparım. Şuraya da bir kitap falan koyarım amına koyayım. Tamam. Tamam. Odun getir bana. Kim yazayım ya. Abi odun lazım ya. Lan ben sanıyordum. Yeter falan sandım da amına koyayım. Yetmiyor lan. Çok fazla odun lazım. Ben şu gideyim de. Odunları parçalayayım amına koyayım. Buraları büyük ihtimal hızlandırırım.
Evet gençler, geldik sonunda amına koyayım. Bayağı topladım. Bayağı derken evet bayağı topladım ya. Biraz yardım almış olabilirim. Şimdi devamını nasıl getirebiliriz? Şuradan başlayayım birazcık da. Abi çünkü kafam karışıyor ya. Şöyle karşıya nazaran nasıl oluyor? Güzel oluyor. Burayı dümdüz yaparım diye düşünüyorum. Kapıyı da zaten kapı kolay ya. Kapıyı koyacağım yeri biliyorum ben. Tamamdır. Şuradan bir tane kolon dikeyim amına. <laughs> Bir dakika ama önce şurayı halletmem lazım. Şuradan dikeceğim tam. Tam şuradan. Kaç taneydi lan? Oğlum ölüp ölüp duruyorum amına koyayım. Baltam olsa var ya çok güzel olacak da şu ne lan? Burada bir şeyler oluyordu amına koyayım. Abi sonra ne yapabilirim? Şuradan devam edeyim. Abi şato yapacağım amına koyayım. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz şu an. Çok iyi. Şuraya da kapıyı koyarım diye düşünüyorum. Ya aynen öyle. Evet. Saymadım ama doğru herhalde. Tamamdır. Abi bunlar da kıramıyorum ya. Dur bekleyin gençler. Kır abi şunu. Şunu da kır. Kır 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 kır. Helal. Bir tane daha koydum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Çok iyi soru. Ne yapacağım? Ne yapacağım? King'den yardım isteyeceğim. Getir. Tuğla isteyelim ya. Getirsin de yapayım amına. Ayıp ediyor ya. Bakayım. Tamam, odunlarla işim kalmadı ya. Odunlarla işim kalmadı. Süper ha. Yemin ediyorum var ya. Saray yapıyorum amına koyayım. Neyse abi. Ben aslında şu yukarılarından da şeyle gidebilirim. Odunla evet. Şunu da şuraya alalım. Şöyle gidebilirim. Bence güzel oluyor evet. Şuradan da şöyle devam edeyim.
Devam et abi. Devam et. İşte böyle. Sonra şuradan da şöyle geleyim. Al işte ya. Abi yanlış koydum amına koyayım. Hiç sevmiyorum bu yanlış koymaları falan ha. Neyse. Sakin.
<laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Sakin. Allah'ım ya Rabbim. Hiç olacak iş mi bu amına koyayım ya? Abi çok sıkıntılı ya. Çok garip bir oyun amına. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Hadi şuraya da koydum, tamam. Aynı şekilde buradan devam edelim. İşte böyle devam edersem var ya benden mimar olur. Mimar mıydı amına koyayım? Mühendis miydi? Olur işte bir şeyler ama. Devam abi. Şu ananı sikeyim. Hassiktir. Yanlış yapmışsın amına koyayım. Kusura bakmayın gençler ya. Abi palta da yok ki. Hızlıca şunları kırayım ya. Abi ben de doğru yaptım sanıyorum. Allah'tan var ya hızlı fark ettim ha. Hızlı fark etmeseydim yarrağı yiyorduk amına koyayım. Geç şuraya. Abi şunun tepesine çıkmam lazım. Tamam. Çok iyi koydum. Çok iyi koydum. Şunları kırayım. Abi hiç bekletmeden devam ediyoruz. Alayım abi şunları. Tamamdır. Son birkaç şey kaldı zaten. Ho, orayı da yapıştırdım. Şuradan da bir devam etmem lazım. Ha, bitti mi? Tamam. Bitmedi. Bitemez. Kimse bitiremez. Tamam. Şuradan gelsin biri. Abi o nasıl oldu ya? Sakarlık mıdır nedir bu amına koyayım? Neyse, gram önemi yok. Baba halledecek bunu. Tamamdır. Çok iyi. Abi bu arada müthiş gözüküyor ya. Evet, müthiş. Şu an şuraya yatakları koysam. Şuraya bir cam yapmayı düşünüyorum. Şuraya da bir cam yapmayı düşünüyorum. Şurayı kapatırım. Şuraya da bir yatak koyarım. Oraya da bir yatak koyarım. Kapımız zaten burada. Biraz fazla yukarıda oldu ama siktir edin, bir şey olmaz. Yazalım King'imize. Gülelim de King yanlış anlamasın amına.
Nerede lan? Aha geliyor amına koyayım. Korktum lan, o neydi amına? Nereye gidiyor acaba? Gidelim abi, takip edelim. Galiba beni çağırıyor yanına. Abi ben şuradan bir inek öldürüp gelebilir miyim? Çünkü benim canım bitti amına koyayım. Bana can lazım. Ya abi. Vallahi ben bilmem, ben kıyarım abi. Ölüyorum anasını satayım lan ev yapayım diye. Evin uğruna gidiyorduk amına koyayım. Tamam abi, vallahi bereketli buralar ya. Kendime geldim amına koyayım. Çekilin gençler. İnekler çekilin lan. Çıkan olursa zaten onu direkt öldürürüm. Nerede bizim King? Tuğla almaya mı ne gitti lan? Galiba tuğla almaya gitti. Bakayım bakayım. Yok, burada da yok. Kapımızı kapatalım da hırsız falan girmesin oğlum. Orada benim mücevherlerim falan var amına koyayım. Çalınırsa delilenirim orada. King'i vururum amına koyayım. <laughs> Her neyse. Abi çok iyi ya. Neyse gençler, videomuzu burada bitirelim. Bayağı uzun oldu. Evimizin son hali böyle. Part 2'yi atarım. Part 2'de evi tamamen dizerim, yaparım. Malikane yapacağımı düşünüyorum amına koyayım. Yemin ediyorum çok iyi oldu. Neyse gençler, hadi Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.